Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Retorik. Bugün sizlerle birlikte Paris'ten aldıklarım videosunu çekiyoruz. Bir kutu açılışı videosu. Paris'ten aldıklarım diyorum çünkü hepsini Paris oyun haftasından almadım. Bazılarını Paris şehrinin direkt içinden aldım. Hatta biraz şey var, yani ufak bir Amsterdam gezim de olmuştu. Oradan aldığım bir 3 parça falan filan var. Onların hepsini şimdi göstereceğiz. Öncelikle başlamak istediğim şey hediyeler. Burada bol bol aldığımız ücretsiz fuardan dağıtılan şeyler vardı. Öncelikle yine bir bileklik ama bu bileklik tabii şeye giriş. Bu benim aslında biletim. Ben bunun sayesinde Paris Game Week'e istediğim zaman girip istediğim zaman çıkabiliyordum bunun sayesinde. O yüzden bu çok önemli değil yani. Böyle turuncu üzerinde 4 günlük bilet yazan bir şey attık gitti o yüzden bunu. Şuradan hemen şeyle başlayalım. En üsttekilerle başlayalım. Bir rozetimiz var. Bu Black Ops 7'nin rozeti. Black Ops standında dağıtıyorlardı. Şöyle de bir şey var. Ama bu işte Paris'teki bir kartın özel işte %20 kullanım kodu falan, %20 değil 20 pound kullanım kodu falanmış. Bu da çok önemli değil. Bunu da hediye verdiler. Orada ekstra şey de veriyorlardı. Monster veriyorlardı her oynayan her kişiye. Onu içtim bitirdim. Buraya getirmedim tabii ki de. Bunu nasıl açacağız? Bunu yırtmam gerekiyor galiba. Tüh. Bunu bu arada şöyle aldım arkadaşlar. Hemen açmaya çalışırken size de anlatayım. Yırttık, yapacak bir şey yok. Aa, ulan tam yırttım. Düzgün açıldı ya. Kahretsin.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Neyse, bunu şöyle aldım. Standta oyunu Black Ops 7 oynadığım zaman vermediler. Orada bayağı güzel yani. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz daha işlemeli bir şey olsa daha güzel olurdu ama kötü değil yani, güzel. Oyun oynadığım zaman vermediler. Bir küçük bir kalabalık gördüm. Çıkış saatine yakın, yani fuarın kapanmasına yakın bir kalabalık. Orada birisini bekliyorlardı. Dedim ki bunların yanına bir gideyim. Ne oluyor diye. Biri yanaştı bunlara. Fransızca bir şey sordular. Adam içeri gitti. Dedim ki bunlar bir şey rica ettiler. Adam da onlara vermek için içeri gitti. Hemen yanlarında bekledim. Sıfır Fransızca hiçbir şey anlamadım. Ne istediler? Adam ne getiriyor? Hiçbir şey anlamadım. Yanlarında sadece bekledim ve adam orada bekleyen herkese yaklaşık bir 6 kişiye falan rozetleri dağıttı. Güzel yani arkadaşlar, bu tarz fuarlarda, yani bedava bir şey verilen fuarlarda, bir şeyler hediye edilen fuarlarda gidin. Birilerinden bir şey rica edin. Oradaki insanlar zaten iyi kalpli oluyorlar. Bir de dediğim gibi kapanış saatine yakın bu tarz şeyleri isterseniz isteyin. Çünkü öbür türlü çok kalabalık oluyor ve herkesin gözü önünde vermek istemiyorlar. Bir de arkadaşlar böyle bir Lego oyun şeyi var. Oyun kolu var. Bunu da şöyle verdiler. Orada bir tane Lego standı var. Lego standında herkese, oraya sıraya girenlere bir tane kart veriyorlar. O karttaki de böyle bir kaça kaç bilmiyorum ama bir Lego parçası. Üstüne doğru renkleri, karttaki gösterilen renkleri yapıştırıyorsunuz, yani yerleştiriyorsunuz ve onu alıp büyük bir Lego portresi var, oraya takıyorlar. Aslında yani herkes bir parça bir parça bir parça tamamlayarak büyük resim ortaya çıkıyor. Bence çok güzel bir etkinlikti. Buna katıldım. Oradan da verdiler. Ortasında ne çıkacak Bakarız. Onun dışında burada Kronos'un stickerları var. Kronos çıktı. Evet, o oyunu şu an Steam'den satın alıp oynayabiliyorsunuz. Ama orada da denetme yeri vardı ve girdim, sırası çünkü yoktu, bayağı içeri daldım höh diye. İçeride hatta bir tane bilgisayar direkt boştaydı ve geçtim. Buradan oradan stickerlarını vermişler. İyi ki girdim çünkü ben girdim. Stickerları da verdiler. En son bana verdiler. Sonra birisi daha geldi. Ya kusura bakma kardeşim, stickerımız kalmadı, sana veremeyeceğiz. İyi ki de girmişim çünkü bence baya güzel stickerlar var. Onun dışında burada diğer denediğimiz oyunların posterleri var. Parlayacak muhtemelen ama yapacak bir şey yok. Şöyle zırhlı uzay kıyafetli adam, yanında da küçük kız yaveri. Bunun ismini okuyamıyorum. Pragmata. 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 Resident Evil Requiem posteri. Bu da işte Raccoon City bir tarafında, diğer tarafında da ana karakterimizin ismi neyse o. Onun dışında da bir tane de yine ismini okumakta zorlandığım Onimusha Way of the Shadows. Kılıçlı adam havalı bilekliğiyle düşmanlarını doğuruyor. O yüzden bu. Bam. Şimdi aldığımız şey Naruto. Bir tane Naruto heykeli. Naruto ne? Şuradan göstereyim, daha güzel gözüküyor burada. Böyle metalik, özellikle bu rengi. Yani bu figürün benzerini oradaki dedi ki bulabilirsin benzerini ama bu renginde, bu şekliyle bunun tıpatıp birebirini asla başka bir yerde bulamazsın dedi. Bu event özel dedi. Bir Tokyo Game Show'da bu satılmış. Bir de burada satılıyormuş. Zaten Naruto ilk başladığım, benim ilk mangam aslında. Ben anime, hangi anime ilk izlemişimdir onu bilemeyeceğim ama ilk mangam olduğu için benim için özeldir. Of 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 of. Oy, baya güzel lan. Metalik falan baya hoş duruyor. Dur, bu. Ne? Bu ne abi? Bunu nasıl duracak üstüne? Üstüne mi oturtturacağım?
Chat ne diyor ya?
Önce size bir göstereyim, kusura bakmayın. Naruto'nun bu hangi versiyonuydu bilmiyorum. Bu şeylerle dövüşürken, bulutlu adamlarla dövüşürken ki diye hatırlıyorum. Onun metalik güzel bir versiyonu, bayağı kaliteli. Bu da şey neymiş? Şurasındaki şey geçiriyorum. Bam, oturdu.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bence güzel duruyor. Metalik bayağı güzelmiş. İyi ki almışım. Şimdi hatta arkama dönmüşken size buradan bir şey göstereyim. Normalde bunu Fransa'dan almadım arkadaşlar. Bunu normalde şu standından çıkarayım. Gamescom'dan almıştım. Şöyle Assassin's Creed Shadows'un Naoe'nin Hidden Blade'i. Güzel bir şey. Bunu ön siparişteydi. Bunun gelmesi zaten bir yıl oldu. O yüzden o diğer videoda gösterememiştim. Şöyle hemen bir açayım.
Ulan. Oh! Korktum. Böyle. Bayağı güzel. Bir de şöyle dönüyor. Sol elinize taktığınız zaman şöyle bıçak gibi tutabiliyorsunuz. Plastik tabii, kimseye zarar vermiyor. Buraya bastırdığınız zaman hemen bükülüyor. Yani hiçbir şekilde zarar görme şansınız yok. Mükemmel bir figür. Bunu da hemen göstermiş olayım dedim. Aradan çıksın. Şimdi madem fuardan çıktık, bir de dediğim gibi Paris'ten aldığım videoda ama bu birkaç tane benim işte küçük bir Amsterdam gezim oldu. Oradan da aldığım bir 3 tane parça var. Onları da hemen aradan çıkartayım. Bir tanesi bu ördek. Biliyorsunuz zaten Amsterdam'da bunlardan 40 tane falan var bu dükkanlardan. Ama normal bir ördek değil. Hepsi hiçbir normal bir ördek değil. Doom. Doom Dark Ages ördeği. Ya çok güzel gözüküyor. Normalde ördek almayacaktım. Oh, çok güzel kokuyor. Normalde ördek almayacaktım. Böyle çok hoşuma giden bir şey değildi ama Doom'u görünce yani bayağı da güzel duruyor yani. Çok yakışmış <laughs> ördeğe. Diğerlerini hiç beğenmemiştim ama bunun kalitesi bence diğerlerinden de iyi. Hoşuma gitti yani bu kalkanıyla, gürzüyle, zırhıyla, bu postuyla falan. Çok hoşuma gitti. Diğer bir Amsterdam'dan aldığım figür de bu Wolverine figürü. Şöyle bir Hugh Jackman Wolverine'i, yani bayağı güzel. Güzel yani, küçük, tatlış. Hoşuma gitti. Bayağı da kaliteli. Berserker. Bilenleriniz var mıdır bilmiyorum ama yok ne? Keanu Reeves, Hugh Jackman diyecektim. Keanu Reeves'in yaptığı çizgi romanın oyuncağı böyle bütün parçalarıyla aslında bakarsanız bir John Wick yani. John Wick figürü de vardı. Bundan biraz daha küçük ve içinde bu kadar, şuna bakın, bu kadar silahı olmayan bir John Wick figürü de vardı ama o bunun iki katı fiyatıydı. Ve dedim ki neden bunu almıyorum? Çünkü hani buna kim bakıp aa bu Berserker mi diyeceksiniz? Aa bu şey mi? Keanu Reeves bu John Wick mi diyeceksiniz? O yüzden John Wick'ten hiçbir farkı olmadığı için bunu aldım. Bu sefer Paris'ten aldığım bir şeyle gerçekten şey yapacağım. Bu 3-4 oyun. Arkadaşlar Paris'te inanılmaz bir ikinci el, inanılmaz bir antika sevdası var. Çok fazla. Abi dur. Bu ikinci oyun mu? Bu ikinci oyunmuş. Uncharted 1, Uncharted 2 ve Uncharted 3. Ben Uncharted serisini hiç oynamadım. Çünkü bilgisayarda yoktu. Diyeceksiniz ki 4 bilgisayara geldi. Evet arkadaşlar, 4 bilgisayara geldi. Onu da oynamadım. Çünkü o 4. Ben ilk 3'ü oynamadım. Öncesini bilmiyorum. Ben öyle bir tribim var benim. Yani 1, 2, 3'ü oynamadan 4.'yü oynamam. Diyebilirsiniz ki senin derdine. Çok haklısınız. Bunları da bulmuşken çok uygun fiyatı. Zaten 3 alanı bir bedava vardı. Şu ikisini falan almış oldum. O yüzden güzel. Bir de burada ekstra Metal Gear Solid var. 4 bildiğiniz gibi sadece konsollara çıktığı için oynayamadım. Oynayamadım dediğim diğerlerini de oynamadım. Sadece Metal Gear Solid 1'i oynadım ben. Ve de Metal Gear'ları oynadım. Metal Gear 1 ve Metal Gear 2 Solid Snake galiba oyun ismi böyle.
Sadece o 3 oyunu oynadım. Dedim ki burada bulmuşken alayım. 3'ü oynadıktan sonra 4 oynar, ardından Phantom Pain falan onları oynarım dedim. Bu arada hepsi full. Bakın gördüğünüz gibi Allah. Karton kapağını bile verdiler yani. O yüzden bayağı koleksiyonluk da güzel durur yani. Bunların içinde de hepsi, bütün CD'si, şöyle defterleri falan hepsi var yani. O yüzden CD'ler de çizik değil, bence çalışırlar. Şimdi bence gerçekten aralarındaki en iyi denebilecek bir figüre geçmek istiyorum. Bunu sona saklamayacağım. Bunu şimdiden açacağım. Elden Ring Malenia. Malenia. Blade of Miquella. Şöyle bir şey söyleyeyim. Elden Ring'i de oynamadım. Haha diyeceksiniz ki Elden Ring'i oynamamış. Burada gelmiş Malenia figürü almış bize gösteriyor. Yuu, yuu. Yok arkadaşlar, mükemmel bir figür yani, şöyle göstereyim. Bu bu arada sondu. Böyle gezdim. Orayı zaten orayla ilgili videolar da çektim. Onları da yayınlarım. Belki bundan önce de yayınlamış olabilirim. Şu an ne bu ne anlatıyor zaten izledik falan da diyebilirsiniz. İzlemediyseniz de ya gelecek ya geldi, bilmiyorum artık. Bu türünün son örneği muhtemelen olabilir.
Vallahi timsah kokuyor.
Çok güzel kokuyor ya kutusu falan. Oğlum çok güzel kokuyor bunlar ya. Şöyle ben... Oo. Boyutuna göre kalitesi var ya, muhteşem. Pelerini çok güzel, dokusu falan. Oyuncağın dokusu da çok güzel. Kolu zaten inanılmaz duruyor yani. Kolun detay seviyesi falan çok güzel duruyor. Kaskı çıkıyor mu acaba? Hiç zorlamayacağım ama kaskının altında biraz yapmışlar. Çok gözüküyor biraz. Böyle eliyle falan. Şu arkası, saçı falan bile hareket ediyor şöyle yani. Oo, boynuna kadar hareket ediyor. Bayağı güzel. Ekstra bir eteği var. Bu herhalde daha atletik pozlar verdirtmek için bu. Bayağı bir şunlardan var. Yani burada bir şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Poz vermek için bayağı güzel. Bunlarda çeşitli poz verirsiniz. İki farklı eli var. Bir de devasa kılıcı var. Yani boyu boyu kadar inanılmaz kılıcı var. Bu direkt eliyle buradan elini çıkarıp bunu takıyorsun. İnanılmaz yani, çok güzel bir figür. Bu aralardaki en iyisi mi bilmiyorum. Çünkü bence bunların hepsi çok güzel. Geriye kalanlar da bunlar da şu anki aldıklarım. Hepsi çok güzel ama bu inanılmaz ya. Ha bak şunları unutmuşuz. Hediye verdikleri dedim. Şuradan şöyle bir hediye. 4 tane kitap. Bunları bir satın alım yaptım. Zaten bunlardan sonra ona geçeriz. Böyle 4 tane kitap. Bir Assassin's Creed. Fransızca bu arada tamamen ama çevire çevire artık okurum. Bütün Assassin's Creed serisi var bunun içinde şöyle. Böyle ilk oyundan son oyuna kadar. Hatta çıkmamış olan Code de Hex'e bile içinde bütün oyunlar var. Muhtemelen işte oyunlarla ilgili. Ufak tarihleri veya oyunların konusunu falan anlattığı bir kitap. Mario Kart var. Bu hiç ilgimi çekmiyordu ama bedava verdikleri için sonuçta aldım getirdim. Mario Kart var. Nintendo ile pek aram yoktu. Oynamam. Oynamadım da. Doom var. Bu da güzel. Bence zaten bu ikisi Favori. Yani Assassin's Creed'de Doom. Bir de yine Nintendo oradaki çalışanlar sağ olsun yani. İki tane Nintendo şeyi koydular. Bunları neyin yanında verdiler? Xbox kolu aldım kendime. Onun yanında verdiler. Ben de bir Xbox kolu vardı ama o eskiyordu artık yani. Bozuldu, bozulacaktı. Umarım bozulmaz. Bayağı eskidi. Yalan yok. O yüzden kendime fiyatı da hazır orada uygunken kendime yeni bir Xbox kolu alayım dedim. Sağ olsunlar yanında tonla şey hediye ettiler. Of! Tahmin ettiğimden çok daha güzel duruyor. Şöyle kırmızı ve şeffaf. Yani içi gözüküyor. Herhangi bir tuşa basınca bir şey içeriden gözükmüyor ama yani şeffaf. Bence çok hoş duruyor. Diğeri de kırmızıydı. Sport Red diye geçiyordu. Bu da kırmızı. Bence hissi ve hissiyatı falan çok güzel ya. Şimdi buradan ne seçsem diye bakıyorum. Çok bir şey kalmadı zaten. Elimizde şu an 3 tane ürünümüz kaldı. Hadi şuna geçelim. Hazır Assassin's Creed'den de bahsetmişken Assassin's Creed hoodie'si. Bakın niye poşetinden gösteriyorsam açsana poşeti. Şöyle açalım hemen. Aman aman. Aman aman. Aşırı sade bir hoodie. Burada bir Assassin's Creed Shadows amblemi var. Burada da yani bence en tav olduğum şey şu ya. Şu kolundaki o çiçekli dal motifleri var. Çok sade, çok güzel. Şu motif, ya sırf şu motif aldırdı yani. Şu motif işte Assassin's Creed falan. Bence güzel. Yani giyilir. Bu giyilir. Hoşuma gitti yani. Şimdi o zaman büyük bir kutuya geçiyoruz. Hazır mısınız? Bam. Evet, bu ne diyecek olabilirsiniz. Yani bu ne Fatih? Marsupilami. Koskoca adamsın. Marsupilami ne? Arkadaşlar Marsupilami benim çocukluğumun çizgi filmidir. Yani ben Marsupilami ile büyüdüm. Marsupilami'yi izlerdim. Marsupilami'yi izlemek için tuvalete gitmezdim. Otururdum yani. Full sabah akşam Marsupilami izlerdim. Bunu da görünce bu da yine çok güzel bir dükkan. Eski böyle tarzda Tintin'dir, Red Kit'tir falan süsleri, heykelleri satan bir dükkan. Çok hoşuma gitti yani. Çok güzel şeyler vardı ama dediğim gibi Marsupilami benim için önceliktir. Hemen bir stand çıkıyor karşımıza. Üstten başlayalım. Normal alttan başlamak lazım. Alttan başlayalım o zaman. Oo. Aa, bu da çok güzel kokuyor ya. Ana, kuyrukları hareket ediyor bunların. Dur. Şöyle bir şey. Daha bitmedi tabii. Bu kocaman bir şey de bu. Aha, hemen bağlamışlar kuyruğunu. Açalım. Kuyruklarını bir açayım hemen ben. Ya git. Sinek nereden buluyor burayı ya? Ya sinek gibi var ya sana şimdi. Sineği avlamaya çalışacağım.
Öldürdün mü? Şöyle bir şey. Baya güzel lan. Böyle yaylı maylı. Marsupilami ailesi. Bu şimdi başlangıcı. Marsupilami ile eşi. Şöyle koydum. Bu şimdi ilk başı. Sonra bunun üstüne bakayım, içinde başka bir şey yok. Çocukları gelecek. Tamamdır. Şimdi bunda magnetliymiş zaten. Böyle bir şey. Çok tatlı aslında. Küçük. Başka da bir şey yok içinde zaten. Böyle yaylı kuyrukları var. Yani bence çok tatlı, çok güzel. Çocukluğumun çizgi filmi yani sonuçta. Çok hoşuma gitti benim de. O yüzden de aldım. Evet. Yine son olarak Paris'ten aldığım bir heykel. Bu da heykel yani. Figür değil. Hoppa! Yine bayağı güzel bir şey. Assassin's Creed Black Flag Edward Kenway. Çok güzel duruyor ya. Çok cool duruyor. Çok şık duruyor ya. Bunu da yine o Paris'teki dükkanlardan birinden almıştım. Fuardan aldıklarım aslında az. Fuardan Naruto'yu aldım. Xbox kolunu aldım. Kapşonluyu aldım. Onu kamerasından çıkarttım. Fuarda yani bayağı bir şey vardı bu arada ama ya çok büyük şeyler vardı ya da benim ilgimi çekmeyen anime vari şeyler vardı. Benim tek ilgimi çeken Naruto oldu oradan. Burada bir de arkadaşlar şey var. Burada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama Kara Sakal'ın figürü var. Ama onu orada gittiğim dükkanda yoktu. Zaten bu da çok eski bir figür. Yani böyle kutulu bir şekilde orada kalması bir mucize. Oo, of, bu tam lastik kokuyor. Çok güzel kokuyor. Kılıcı, 4 tane silahı, altında şeyi, dur şunu çıkarayım da daha rahat gözüksün. Ya ölmemiş. İçinden bir Edward Kenway bayağı cool bir duruşuyla böyle çıkıyor. Alt tabakası da çok güzel. Burada ağacıdır, kemikler, kuru kafalar, burada bir işte şey sembolü o Isu tapınaklarından çıkan bilmem ne sembolleri yerleştirerek başlayalım. Oğlum bu arada tabancaları da şöyle söyleyeyim. Şurasında aslan figürüdür, çubuklarıdır, vurduğu şeydir falan. Hepsi bayağı detaylı. Kılıcını da şöyle göstereyim. Kılıcı da şöyle. Çok güzel şeyleri var. Ben çok korkuyorum. Kırılmasını da istemiyorum. Ben bunu takamayacağım. Kılıcını da şöyle geçirdik. Muazzam. Çok güzel. Detayları falan da çok güzel. Bu arada direkt Ubisoft Collection diye mi ne geçiyor? Yani eskiden Ubisoft kendi figürlerini kendi yapıyordu. Sonra artık maliyetinden dolayı mı uğraşmak mı istemedi bilmiyorum. Ne? Pure Arts'la yani şu Hidden Blade mesela Pure Arts'ın ama eskiden kendi üretip satıyordu. Ubisoft Collection diye geçiyor. Yani detayları falan çok iyi. Zaten kılıcı, silahları, duruşu, şurası neresinde? Yani kıyafetini de bayağı iyi yapmışlar. Şurasında kuru kafası. Sonra kollarında Hidden Blade'leriyle beraber. Arkasında da şu Assassin's Creed armasıyla. Silahları da tam üzerine cuk oturdu. Tam bunu istesem buradan çıkarabiliyorum. Tamam çıkartmayacağım da. Tamam.
Ayo, bunu da Pure Arts yapmış. Aa, bir saniye. Her zaman Pure Arts yapıyormuş. Sadece yayıncılığını mı? Ha, Ubisoft Collectibles tamam. Başından beri Pure Arts yapıyormuş. Az önce söylediğim her şeyi unutun. Yalan dolanmış. Sizi kandırıyormuş. Ama güzel ya. Keşke şeyi de olsaydı orada. Kara sakal da olsaydı. Kara sakallı tam şu arkasındaki çatlağa denk geliyor. Burası yuvarlak oluyor. Kara sakallı böyle kılıçlarıyla duruyor. Elinde sanki kılıç varmış gibi şöyle gösteriyorum ya. Yani benim de aklım bir ayrı çalışıyor. Evet, bu figürle bitti. Evet arkadaşlar, PARİS'TEN aldığım ürünler bu kadar. Yani Paris oyun fuarından da şeyler var. Burada Paris'teki o geek kültürüne dair mağazalardaki oyuncaklar da var. 3 tane Amsterdam'dan, diğerleri de burada oyuncaklar da var. Ama genel olarak Paris'ten aldıklarım, çünkü Amsterdam ziyaretimde hemen Paris'ten sonra oldukları için bence aynı videoya koyabilirim. Koyabilirim yani, affedin beni eğer kızarsanız, kusura bakmayın. Öyle ama bence hepsi birbirinden güzel. Yani bu diğer Gamescom'dan aldığım ürünlerin yanında çok güzel gözükecek. Hepsi benim ne deniyordu? Başımın tacı, gözümün nuru mu artık? Neyse yani onlardan bir tanesi. Sanki böyle şey söyleyince hani video kaydını kapatınca böyle o kadar hani şeysiz söyledim ki video kaydını kapatacağım, hepsini fırlatıp atacağım gibi söyledim ama yok, hepsine ben pozlar vereceğim. Arkama bir dolap yaptıracağım. Kaç yıldır yaptıramadım. Onu yaptırınca hepsini orada güzel güzel sergileyeceğim falan. Videolarda da bunlar arka planım olacak ki sizin seyir zevkiniz, en azından bana bakarken seyir zevkiniz güzel olsun. Burada sadece sakallı, saçlı bir adam görmeyin. Arka tarafta güzel dursun diye. Onun dışında da hepsi çok güzel figürler. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Ha, bir de beğenip yorum atmayı ve kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Bunları normalde videonun başında söylemem lazım da. Videonun başına da böyle çıkarsam spoiler olur. Ama kapakta da zaten gözükecek. Kapağı nasıl yapsam? Bunlarla mı yapsam? Böyle mi yapsam? Böyle şu an çok dağınık. Güzel durmuyor bence böyle. Kapağı kutularla yapayım.